Sevgili arkadaşlar merhaba. Konumuz dik üçgen konusu. Dik üçgen konusunun birinci kuralı Pisagor bağıntısını işleyeceğiz. Pisagor bağıntısını iki videoda işleyeceğiz. Önce Pisagor bağıntısı nedir, ne değildir, Pisagor bağıntısını gördüğümüz zaman neler yapmamız gerekir bunları anlatacağız arkadaşlar. Şimdi dik üçgen ne demekti arkadaşlar? A açısı 90 derece olan üçgene, değil mi arkadaşlar? Dik üçgen denir. Dik üçgenin en önemli özelliği neydi arkadaşlar? 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi, yani A kare eşittir diğer dik kenarların karelerinin toplamıdır. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Şimdi harf olarak ezberlememeniz lazım. Harf olarak ezberlerseniz sıkıntı yaşarız. Burada A dediğimiz şey arkadaşlar hipotenüs. Yani hipotenüs. Hipotenüs nedir arkadaşlar? 90 derecenin karşısındaki kenar. Bu çok önemli. Çünkü harf olarak ezberlediğinizde arkadaşlar her gördüğünüz A'da A kare eşit B kare artı C kare yapıyorsunuz. Sonra da sıkıntı oluyor. Mesela şöyle bir dik üçgenimiz var. Böyle bir dik üçgenimiz var ve bu dik üçgenimiz ABC üçgeni olsun ve dikkat ediyorsanız arkadaşlar B açısı 90 olsun. B açısının karşısına B, C açısının karşısına C, A açısının karşısına A dediğimiz zaman 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi eşittir diğer dik kenarların karelerinin toplamı. Şimdi bu kuralı öğrendiğimizde arkadaşlar Pisagor dik üçgende bütün soruları çözmeye çalışacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığınız zaman bir dik üçgen var. Dik üçgenin dik kenarlarından ikisi verilmiş arkadaşlar ve hipotenüs deniyor. Yalnız bu soru üzerinden biz dik üçgende neler yapmamız gerektiğini öğrenelim bence. Bu soruyu çok hızlı bir şekilde geçmeyelim. Burada birinci notumuzu düşelim arkadaşlar. Not 1. Bir soruda dik üçgen varsa ve uzunluk soruluyorsa ya Pisagor bağıntısı vardır ya da muhteşem üçlü vardır. Şimdi bu dik üçgenin birinci notu. Şimdi ikinci notumuz şöyle olsun arkadaşlar. İkinci notumuz, bakın dik üçgen varsa Pisagor yapacağız. Kaç tane dik üçgen varsa, o kadar Pisagor yapılır.
Bu da ikinci cümlemiz olsun. Şimdi üçüncü cümle olarak da şunu yazalım arkadaşlar. Diyelim ki soruya baktınız. 3 tane dik üçgen var orada. 3 kez Pisagor bağıntısı yapılması lazım. Doğal olarak insanın aklına hangi dik üçgenden başlayacağı gelir. Burada da not 3 ile bu sorunu halledelim. Hangi dik üçgende bilgi çok ise o üçgenden başlanır. Zaten arkadaşlar son notumuz, üçüncü notumuz bütün geometride geçerlidir. Sadece üçgenlerde değil. Geometride bilgi yoğunluğu neredeyse oradan başlanır. Şimdi ben bu soruya baktığım zaman arkadaşlar sadece ve sadece bir tane dik üçgen görüyorum. Dik üçgenin kuralı belliydi. 90 derecenin karşısındaki kenar x diyelim buna. X kare diğer dik kenarların karelerinin toplamı. Kök 7'nin karesi artı 3'ün karesi. Kök 7'nin karesi nedir arkadaşlar? 7. 3'ün karesi 9 eşittir 16. Arkadaşlar x kare 16 ise x nedir? 4 birim. Şimdi bu soruya bakıyoruz. Bu soruda da dikkat ediyorsanız sadece ve sadece bir tane dik üçgen var. O zaman dik üçgen deyince aklımıza Pisagor bağıntısı gelecek. Pisagor bağıntısı neydi? 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi, yani kök 13'ün karesi eşittir diğer dik kenarların karelerinin toplamı. Şimdi kök 13'ün karesi nedir arkadaşlar? 13. 2'nin karesi nedir? 4. X kare. Matematikte bilinenler bilinmeyenler bir yere toplanır. 4 buraya eksi 4 olarak geçtiğinde 13'ten çıktı 9. X kare 9 çıktı. Evet arkadaşlar, neyin karesi 9'dur? 3'ün. Dolayısıyla bizim x'imiz 3 olmak zorundadır. Kaç dik üçgen varsa o kadar Pisagor bağıntısı yapacağız. Mesela bu soruya bakıyorum arkadaşlar. Burada bir dik açı var. Dolayısıyla şu üçgen bir dik üçgendir. Mesela şu soruya bak, yandaki şurası 90 olduğu için şurada da bir dik üçgen var. Demek ki burada Pisagor bağıntısı var. Ama iki tane dik üçgen olduğu için iki kez Pisagor bağıntısı yapacağız. DBE üçgeninde daha çok bilgi olduğu için o üçgenden başlamak lazım. Dolayısıyla DBE üçgeninde nedir arkadaşlar? 90 derecenin karşısı, yani kök 10'un karesi eşittir 1'in karesi artı AE'nin karesi. Ve matematikte bilinmeyenlere genelde ne deriz arkadaşlar? X, Y, Z.
O da x kare. Kök 10'un karesi 10. Burası 1. X kare 1 buraya geçti. 9. X kare 9. X eşittir 3. Hemen x yerine 3'ü yazdım. Soruda AE'nin EB'ye eşit olduğu verildiği için hemen buraya da 3 yazdım. Yani arkadaşlar EDB üçgeninde Pisagor yaptım. Sıra nereye geldi arkadaşlar? ABC üçgenine geldi. O zaman hemen ABC üçgeninde Pisagor ne demek? 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi. Yani buraya y diyelim istiyorsanız. Y kare eşittir diğer dik kenarların kareleri toplamı. Yani 2'nin karesi artı 6'nın karesi. 36, 4, y kare 40'tır. Bana y lazım. Her tarafın karekökünü aldım. Kök 40 nedir arkadaşlar? 4 çarpı 10'dur. 4 dışarıya 2 çıkar ama 10 çıkamadığı için cevabımız 2 kök 10. Şimdi bu soruya bakıyorum arkadaşlar. Bu soruda şöyle bir uzaktan baktığımız zaman ADB üçgeni dik. Neden? Burada dik var. Aslında ADC üçgeni de diktir ama burada dik yok. Hemen arkadaşlar 180'e tamamladığımız için buraya 90'ı yazmanız lazım. Bakın tekrar söylüyorum. Geometride verilen bilgilere göre hareket edeceğiz ama verilen bilgileri kullanarak her şeyi yazmamız lazım. Yani burası 90, sadece burası verilmiş. O zaman buraya 90 yazmayayım derseniz kaybedersiniz. Çünkü bu 90'ı buraya yazarsan şuradaki dik üçgeni görürsün. Bu yüzden geometride aklınıza gelen her bilgiyi yazacaksınız. Şimdi arkadaşlar ADB dik üçgen, ADB dik üçgen ve ADC dik üçgen. Şimdi arkadaşlar iki tane dik üçgen var. İki kez Pisagor yapacağım ama ADB üçgenin, özür dilerim, evet doğru söylemişim. ADB üçgeninde daha çok bilgi olduğundan dolayı oradan başlıyorum. Evet, ne yapacağız? Ne yapacağız? 90 derecenin karşısı, yani kök 11'in karesi eşittir kök 2'nin karesi artı bilinmeyene ne diyeceğiz? Harf vereceğiz değil mi? X kare. Kök 11'in karesi 11. Kök 2'nin karesi 2. X kare 2 buraya geçti 9. X kare 9. X ne çıktı arkadaşlar? 3 birim. Hemen x yerine 3'ü yazıyorum. Şimdi arkadaşlar ADB üçgenindeki bilgi yoğunluğunu hallettik. Şimdi ADC üçgeninde hemen ne yapıyoruz? 90 derecenin karşısı, yani AC'nin karesi eşittir diğer dik kenarların karelerinin toplamı.
O zaman 3'ün karesi 9, kök 7'nin karesi 7 eşittir 16. AC'nin karesi 16 ise AC nedir arkadaşlar? 4 birim. Tekrar söylüyorum. Dik üçgen varsa kesinlikle Pisagor vardır. Kaç tane dik üçgen varsa o kadar Pisagor vardır. Ve hangi dik üçgende daha çok bilgi varsa oradan devam ederiz. Bu sorular sürekli karşınıza çıkacak. Yani bunun bir adı var mı bilmiyorum ama ben merdiven soruları diyorum. Merdiven şeklinde olduğu için. Benden AD isteniyor arkadaşlar. Bakın bu merdiven sorularında hemen hemen arkadaşlar istenen yeri bir dik üçgene taşımaya çalışırız. Bu da aslında son derece basit ama ilk başta akla gelmeyebiliyor. Burayı aşağıya taşıyıp bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Şimdi bakın. Bu 4 ise 4. Zaten şurası 12 verilmiş. Dolayısıyla burası 12. Bakın burada tatlı bir dik üçgen var. Arkadaşlar AD'nin karesi değil mi arkadaşlar? AD'nin karesi 9'un karesi artı 12'nin karesi. Arkadaşlar burada normalde 9, 12, 15 diye bir üçgenimiz var ama şu an onu anlatmadığım için oradan yapmak istemiyorum. 9'un karesi 81, 12'nin karesi 144. Topladığımız zaman 225 yapar. Arkadaşlar buradan da her tarafın karekökünü aldığımızda 15 birim çıkacaktır. Tekrar söylüyorum. İkinci videomuzda kenarları tam sayı olan üçgenlerimiz var. O üçgenlerde 9, 12, 15 anlatılacak. Evet, devam edelim. Şu an ilk videoda sadece dik üçgen, Pisagor nedir bunu uğraşıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada A ile C arasındaki uzunluğu soruyor. Aslında burada ne diyor size? Yine bunu bir dik üçgene çevirin diyor. Bakın yaptığımızın bir farkı yok. Şimdi bunu aşağıya doğru uzatıyorum. Şuradaki 3 birimi aşağıya doğru uzatıyorum. Burası 2. Şu 4'tü zaten. Şu 3. Dikkat ediyorsanız şu kenar ne oldu arkadaşlar? 2, 5, 9, 12. Hadi o kenarı şuraya yazayım. Peki aynı uzunluk, aynı işlem. Burası 5 ise burası 5. Şurası 5 ise şurası 5. Hep dik üçgeni tamamlıyorum. 6 ise 6. Burası 16 oldu.
Arkadaşlar bizden AC'nin uzunluğu isteniyordu. O zaman AC arkadaşlar 12'nin karesi 16'nın karesi. Buradan x 20 çıkacak. Hocam nasıl anladık bunu? Arkadaşlar ikinci videomda kenarları tam sayı olan dik üçgenler konusunu anlatıyorum. Orada zaten 3, 4, 5 üçgeninin özel bir durumu olduğunu göreceksiniz. Yani 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 3. Burası 3, 4, 5 üçgenidir. 4'e böldüm 5 çıktı. Demek ki 4 ile çarpacağım arkadaşlar. Cevabımız 20 olacak. Ama tekrar söylüyorum, bunu ayrıntılı bir şekilde dik üçgen 2 videosunda izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bazen sorularda dik üçgen açık bir şekilde verilmez. Ama orada bir Pisagor bağıntısının olduğunu anlamanızı ister. Mesela bu soruda dik açı var. Doğru mu arkadaşlar? Dik açı varsa arkadaşlar Pisagor olabilir. Peki arkadaşlar Pisagor olabilmesi için dik üçgen lazım. O halde dik üçgen oluşturmalıyız. Şimdi birçok arkadaş A'dan C'ye çiziyor. Hocam o da üçgen. Tamam da A'dan C'ye çizdiğin zaman dik üçgen oluşmaz ki. Bir kez dik üçgen olması için 90'ları parçalamaman lazım. Burada çizeceğimiz yer bellidir arkadaşlar. Bakın burada bir BAD dik üçgeni çıktı karşıma. 2 DCB dik üçgeni çıktı. Demek ki burada iki tane dik üçgen var. O zaman bu ne demek? Deminden beri söylediğim cümleyi bir daha tekrar ediyorum. Kaç dik üçgen varsa o kadar Pisagor. Hangi dik üçgende daha çok bilgi varsa o üçgenden başlayacağız. O zaman ABD üçgeninde daha çok bilgi olduğunda ABD üçgeninde hemen buraya x bilinmeyene x diyorum. X kare değil mi arkadaşlar? 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi eşittir diğer dik kenarların karelerinin toplamı. Şimdi kök 13, kök 3'ün karesi 3, kök 13'ün karesi 13, topladım 16, x kare 16 ise x ne çıktı arkadaşlar? 4. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bizden CD istendiği için buraya Y diyorum. Şimdi hemen şöyle B, CD üçgeninde kök 5'in karesi artı y'nin karesi 4'ün karesi. Kök 5'in karesi 5.
Y kare. 4'ün karesi 16. 5 buraya eksi 5 geçti. Y kare 11 çıktı. Bizden y isteniyor. Her tarafın karekökünü aldığımızda 11. Çocuklar dikkat ettiyseniz geometri yapabilmek için biraz köklü sayıları bilmek lazım. Bu yüzden eksiğiniz varsa köklü sayılarda basit denklem çözümlerinde lütfen arkadaşlar bu eksiklerinizi tamamlayarak videolarımızı izlemeye devam edin arkadaşlar. Mesela kitaplarda böyle bir kural var arkadaşlar. Bakın bu kural şöyle. A kare artı D kare. Bakın. A kare artı D kare. A kare artı D kare. B kare artı C kare. Arkadaşlar samimi olarak söylüyorum. Çok da aklıma gelen bir kural değil. Ama ben bu kuralın ispatını yapmak istiyorum. İspatını yapmamın sebebi de şu. Kural bilmeseniz bile dik üçgenleri kullanarak soruları çözebilirsiniz. Yani benim derdim dik üçgenin dolayısıyla Pisagor bağıntısının gücünü göstermek. Ben buraya h dedim. Burada harika bir dik üçgen var. A kare eşit midir h kare artı c kare? Hatta h kareyi yalnız bırakırsam c kare buraya eksi geçti. A kare eksi c kare. Peki arkadaşlar şuradaki dik üçgende b kare eşittir h kare artı d kare. Burada da h kareyi yalnız bırakayım. B kare, özür dilerim. D kare buraya geçti. B kare eksi D kare. İkisi de aynı h. Bunlar birbirine eşitti. A kare eksi C kare. B kare eksi D kare. Geometride biz negatif şeyleri sevmeyiz. Eksi C kare buraya artı C kare, eksi D kare buraya artı D kare geçti. A kare artı D kare eşittir B kare artı C kare. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yani bu kural unutulabilir. Unutsanız bile Pisagor bağıntısından rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama artık akılda kalacağını düşünüyorum. Çaprazlamasına karelerinin toplamı birbirine eşittir. Mesela bazı hocalar A kare eksi C kare, B kare eksi D kare diyor. Aynı şey. Farkı yok. Buradan yola çıkarak arkadaşlar yine bir kural türetiliyor. Aslında ispatını yapmayacağım. İspatını yapmayacağım. Sadece şuraya x deyin, y deyin. İşte yapalım ya. Şuradaki üçgene bakalım. Çaprazlamasını artık bir öncekinden ispatını yapmıştık. A kare artı y kare, B kare artı x kare. Şimdi arkadaşlar şimdi alttaki üçgende de aynısını yapabiliriz. Çaprazlamasını d kare artı x kare, c kare artı y kare.
Değil mi arkadaşlar? C kare artı Y kare, D kare artı X kare. Arkadaşlar her iki tarafı birbirinden çıkardığınız zaman A kare eksi C kare, eksi Y kare artı Y kare gidecek. B kare eksi D kare kalacak. Eksiler bir tarafa, artılar bir yere. Eksi D kare buraya artı D kare geçsin. Eksi C kare buraya artı C kare geçsin. Alın arkadaşlar bir önceki kural. Demek ki kuralımız ne? Karşılıklı kenarların karelerinin toplamı birbirine eşit. Karşılıklı kenarların kareleri. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan yola çıkarak şöyle de bir kural üretiliyor. Aynısı, tekrar söylüyorum. Çaprazlansın değil mi arkadaşlar? Özür dilerim, özür dilerim. Bir öncekinde bakın arkadaşlar. Karşılıklı kenarların karelerinin toplamı dedik. Doğru. Tamam. Burada da ne yapacağız arkadaşlar? Karşılıklı. Bakın A kare artı B kare eşittir B kare artı C kare. Hatta bunun ispatını şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Bunun ispatını şuradaki üçgeni aşağıya taşıyorlar. Eşit bakın. Simetriğini alıyoruz. Bu C ise bu da C. Bu D ise bu D. Arkadaşlar bu şekil bir önceki şekle döndü. Yani A kare artı D kare eşittir. Arkadaşlar ne oldu? B kare artı C kare oldu. Sevgili arkadaşlar, dik üçgene sadece bir giriş yaptık. Dik üçgen nedir? Dik üçgen gördüğümüzde neler yapmamız gerektiğine dair bir video paylaştık. Dik üçgen 2 videosunda izlediğiniz zaman dik üçgeni daha iyi kavrayacaksınızdır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.